Her sene ben bunu tenkit ederim. Niye bizim karşı bir şeyimiz yok diye. Şu video. Çanakkale Savaşı 25 Nisan'da başlar ve Aralık'ın sonuna kadar devam eder. Bu savaşta biz cephede 57 bin kişi kaybederiz. Ama kayıplar, yaralılar, sonraki eklenen rakamlarla bu 250 bin kişiye varır. Ama cephede yatan kişilerin kaybı 57 bin küsurdur. Ve burada hepimiz şurada oturuyoruz, bir yakınını oradan kaybetmişizdir. Ben biraz evvel anlattım. İki dedem ve büyük annemin 5 kardeşi orada kalmış. Çanakkale Savaşları'nı anlatırken biraz sonra siz tıp talebelerini ilgilendiren bir anekdot, yani bir bölüm var. Onun için bugün buraya bütün bunları anlattım. Onu size anlatmaya çalışacağım. Burada biraz susayım. Kanlı Sırt Muharebeleri bizim üniversitemiz açısından önemli. Neden? Biraz evvel bir resim göstermiştim. Bu. Enver Paşa Darülfünun talebelerini gönderiyor. Ve bu Darülfünun talebelerinin büyük kısmı tıp da var içinde, doktorlar da var ve liseliler de var. Ve İstanbul Erkek Lisesi'nden de 55 kişi buraya katılıyor. Hatta bu konuda ben sarı siyah'ta bir gazetede yazmıştım. Ve neden sarı siyah olduğunu söylüyorum. 55 kişi askere gidiyor. Geride kalan sınıfın diğer gençleri, ikinci sınıf ve birinci sınıflar, abileri askere gittiği için işte yaralanırlar, dönerler diye Revir hazırlıyorlar. O zamanki İstanbul Erkek Lisesi Kadıköy'de. Ve birincisi revir sağlık rengi sarı. Fakat hiçbiri dönmüyor. O zaman renklerini camları siyaha boyuyorlar. Ve bugün İstanbul Erkek Lisesi'nin rengi sarı siyahtır biliyorsunuz. Buradan çıkıyor. Ve bunu ben anlattığım zaman başka bir yine tıpla ilgili bir şeye geleceğim. Farklı bir hikayeyle karşılaştım. Lütfen buraya tekrar yine yürümüyorum. Bu talebeleri gönderiyoruz oraya. Ve hepsi 18 Mayıs günü orada Kabatepe diye bir şey var. Bir iskeleye götürülüyorlar talebeler. Ve o talebelere 17 Mayıs günü, 18 Mayıs günü siperlere götürülüyorlar. Siperler bugün aynen duruyor. Giderseniz görürsünüz. Şimdi orası Lozan Antlaşması ile İngilizlere verildiği için İngiliz bölgesi sayılıyor ama Holly Jolly diye bir şey, anıt var onların orada. Ve orada da Wireless Valley diye bir yer var. Çok dar bir yer. Ve bizim oraya bu askerlerimiz, gençlerimiz 40 bin kişi oraya götürülüyor. Ve aralarındaki mesafe o kadar kalabalığız ki 13 santim. Ve bunlar eğitimleri zayıf olduğu için belki bugünlerde biraz münakaşalı günler geçiriyoruz ama inanın ki her gecenin bir sabahı var. Sevgili Atatürk'ümüz her şeyi bize hatırlatıyor şiirleriyle, bıraktığı mirasla ve bundan sonra genç arkadaşımın söylediği antla biz bu zorlukları yeneceğimize inanıyorum. Ve meslek yaşantınızda gelecekte hepiniz 2000 kaçta mezun olacaksınız? Efendim? 2017'de İnşallah yaşarsak giyme töreninize geliriz. Ve hepinize beni buraya çağırdığınız için ve ilk senesi buranın ve bu çok büyük bir onur benim için ve beni de çağırdığınız için başta dekan, rektör ve bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Kusura bakmayın, bilgisayarım iyi çalışmadı. Gözümle görmedim. Bazı yerleri atladım.
Sayın Cengiz Kuday'a teşekkürlerimizi sunuyorum. Kendisini sahnede bekletiyoruz. Profesör Doktor Cengiz Kuday'a Koç Üniversitesi adına plaketini vermek üzere rektörümüz Umran İnan'ı sahneye davet ediyorum.
İnşallah 2000 neydi? 13 mü? 16. 2016'da yaşarız. Sizleri tebrik etme şansımız olur.
Bu anlamlı günün hatırası olarak Tıp Fakültesi adına hediyesini takdim etmek üzere Tıp Fakültesi Dekanımız Sayın Şevket Ruacan'ı sahneye davet ediyorum. Şimdi ise törenimizin en anlamlı bölümüne